Cep telefonuyla beraber böyle bir hayatım ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyi, peki. Oldu, okey. Tamam, bye. Ya arkadaş.
Peki zaten ne kötü bir kelime değil mi? Her şeye gidiyor. Peki. Peki ne yani? Peki küfür gibi yani.
Peki tabii. Ama bu kızlarda oluyor yani bir şey upuzun bir kelime.
Peki.
Bak yazdım buraya birkaç tane örnek var. Bu giderler atarlar. Kızlar genelde bak tam kız ağzına yakışıyor. Erkeğe. Ya istemiyorsan gelmek zorunda değilsin. Sen arkadaşlarınla takıl yani. Ya bırak bu işleri ya. Bırak. Yani hesapta benim de çok yani. İstemiyorsan gelmek zorunda değilsin. Sen arkadaşlarına takıl yani falan. <laughs> Facebook'ta onlineken neden bana bir şey yazmadın? Bak. Önemlidir ya. Önemlidir. Cevap vermeyince kıza, Allah muhafaza cevap verme. Neyse meşgulsün sanırım, iyi geceler.
Doğru tespitler ama doğru tespitler yani.
Değil mi? Tam tavır. Mesajı atsın, sıkıyorsa 2 dakika içinde cevap verme. 2 dakika sonra gelen mesajdır bu yani. Meşgulsün sanırım, iyi geceler. Bak devam ediyorum. Kız sessiz kalır, surat asar. Ara sıra oflar puflar. Erkek ne oldu sorun nedir dediğinde yok bir şey der. Erkek çok ısrar ederse ne olduğunun farkında bile değilsin değil mi? Hele bu kim önce arayacak, o mu beni önce arayacak, ben mi onu sonra arayacağım? Allah, oralara girmiyorum bile. Bir de kızlarda şu var yani. Erkek upuzun bir cümle kurar. Bak Özge, o günkü davranışımın seninle ilgisi yok. Başka bir şeye sinirlenmiştim ama senin de o kadar sert tepki göstermen gerekmezdi. O kadar insanın ortasında hem bu ilişkiye neden hep ben alttan alan taraf oluyorum. Biraz da sen anlayış göstersen ne olacak? Ne kadar sevdiğimi biliyorsun dersin, kız şöyle yapar. Okey.
Bir de neyse var. Bir de neyse.
Neyse.
<laughs> O da çok...
Tabii neyse.
Neyse, neyse. <laughs> Kendine iyi bak neyse.
Cep telefonlarına daha acayip duruyor bunlar yani cep telefonlarında.
Değil mi? Mesajlaşırken tuhaf duruyor. Şimdi okurken o kadar değil de.
Bir de kızların erkek arkadaşları nasıl? Sen mi aradın, o mu aradı? Evet, tabii. Niye yemek yemiyorsun mesela der. Adam kızı, kız ben yiyeceğimi yedim çok teşekkür ederim. <laughs>
Bu atarlı olmuş işte yani.
Atarlı olmuş. Evet daha da var ama. Banu'yu görünce neden elimi bıraktım? Bir şey mi var aranızda? <laughs>
<laughs>